Göbeğimde yaptın o öldü. Şimdi Eylül'ün alacaklarını aldık beraber. Oje beğendik. iki saat falan. Ve hala bitmedi. <laughs> bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez. Mum, bakacağız Mr. Day'dan. Sonra kızlara gidip Matt'ten... <laughs> Kıyafeti nasıl unutursun? Kıyafet doğrudan, sonra işte kıyafet bakacağız. Bundan sonra salak kaldı öyle. Sonra kıyafetten sonra da kızda gidiyoruz artık. Kızlaydan parfüm alıyoruz. Sonra evet. Amin. Akşam trafiğine kalır mıyız? Bence de kalırız. bitmiyor. çok dik tadım. Tamam şimdi Migros'a gidiyoruz. Tamam. Şimdi <laughs> sesin değişti. Neyse. <gülüyor> çok <gülüyor> önemli bir detay böyle <laughs> Denemeye girdik. 15, Eylül burada. Kardelen de burada. Ve bugün 11 Ocak. 11 Ocak. Cumartesi. <laughs> 2025. <gülüyor> Ee, evet ve denemeye girmeye o kadar özlemişiz ki ve yarısı de yani. yarısı berbattı metroya. Evet. Şimdi bunlar helva yiyecek ben diyette olduğum için. <laughs> Her Öyle. Zamanki <laughs> Her zamanki gibi. Şimdi bunları helvacıya götürüyorum. Öyle. Süresi <laughs> i̇şte, dolduktan sonra Ha, ring çatıda da yeter ki müthiş. Hayır. İşte var diyin de Eylül Karavasta, adın çiçeğim benim. <laughs> Kız ben sana niye yüz yazmamışım? Kekim, kekim. Sen gel gel kork. Ha, o da çekiyorsun. Evet. Çok tatlı şey. Çok mu tatlı Allah seni kahretsin. Ben bile ağlamadım. Merak tatlı. Geriden kadar güzel Run. flash açılıyor. Yok bilerek açtım. Ha, tamam. tamam şu fincanı da çek. Şu ağır çekimde gelir misin? Hayır fincanı doldururken çekelim. Evet fincanı doldururken çekelim. Şunları çek, önce fincanı doldururken dızı çekelim. Zıplaştı. Evet, Bana <laughs> ne suçlu. Kayna artık. Sen de. Sen de. Atla atla. Ne yapacağız? Okul şartellerini atladığınız için. Aha elektriğini kullanıyoruz. Yani. Ben bir şey Dalga özellikle ne? bunu getiren kişi işte kadar. Üç tane çıkarsanıza şuraya. Bir tane daha <laughs> çıkar. Kardeşim beni filan Kira da kendi ol baba artık. Kira geç gel. Kendi aç. Şunu dök önce ben onu çekelim. çekerim? Hangi şekerli yapsaydınız ya? Ben tamam şekerli. Şekerli şeker. Hadi. Ne yaptın? Şöyle fincanı açayım. Hahaha. Lan kaynamıyor. Işıklanmıyor. Açık değil mi? Açık. Açık. Dur. İşte bozuldu. Amına koyayım bozuldu. Hey, ses geliyor. Sessiz geliyor. Sessiz geliyor ses geliyor bir dakika kokuyor. sıcak değil kanka camı açın camı açın kanka camı açın kanka musunuz Kaynıyor. Kaynıyor. kanka kaynamadı ki Kokur diyecek. tamam oluyor oluyor ne ben bak bir kapıdan bak Hangisi? Olum, Hangisi? Olum, Hangisi? Olum, Aha. Kaynıyor tamam dur. Hayır ya. O kadar dök Vallahi Ama... geliyor. Vallahi Aşağıya da Yeter o yeter tamam. <laughs> Nereye yeter ya? Tamam. <laughs> Yerim kanka. Hadi <laughs> geliyor yani. Ya, <laughs>